Evlilik hakkında diyordu.
Mutlu bir evliliğin sırrı ne? Dur abla ben. Mutlu bir evliliğin sırrı
Mutluluğun en büyük sırrı huzurlu, mutlu, sevgi olmak, anlayış göstermek, eşiğin dediğini yapmak. Dur lan sözüm kesme.
Sizin için nedir mutlu bir evlilik?
Benim için hiçbir şey.
Neden?
Sıfır.
Bak kızım sen bunu.
Sevmiyorum da ondan.
Saygı, sevgi, anlayış çerçevesinde olursak vatanımızda, milletimizde, biz de, insanlarımızda rahat oluruz.
Peki e, baktığınız zaman sizin için mutlu bir evliliğin sırrı nedir?
Bana sorma kuzum, bana buna soruyorsun işte.
Bu şey etmedi.
Ben sevmiyorum ki ben mutlu olayım ya.
Sen bana sorma, bana sor. Bu severek almadı beni ya. Ben bunu severek aldım. Ben çok mutluyum. Ama bu mutsuz. Ondan.
Sebep nedir mutsuzluğunuzun sebebi?
Bu kadar basit. <laughs>
Söyledim ya işte. Sevdiğini alamadığı için. Ben bunu sevdiği kızın elinden aldım.
Ya sus. Te- telefonda olmaz oğlum.
Susun el ya. Olur olur. Çek kızım çek.
Televizyona neye çıkar olmaz yani.
Peki eşinizden geçmişe
Sevene sevdiğine varsın.
geçmişe dönecek olsanız eşinizden mehir olarak ne talep eder?
Hiçbir şey istemem, kendin isterim.
Peki siz mehir olarak bir e, hakkınız olmuş olsa bir erkek olarak, evet
Ay canım benim.
He.
erkeklerin hakkı yok ama öyle bir hakkınız olmuş olsa eşinizden ne talep ederdiniz?
Beni bırak.
Hemen bırakmayı.
Aa, ben asla bırakmam bunu. Bırakmam bırakmam.
Oğlum ben bundan röportaj yapın oğlum. Ben ne diyeceğim size? Ben sevmiyorum ki, istemiyorum ki.
Aynen.
Peki son olarak eşinize ne söylemek istersiniz?
Benden
Vallahi eşime son olarak kırk sekiz yıllık evliyim. Bu, bu zamana kadar bir rahatsızlık yaşamadım. Bundan sonra yaşatmamasını isterim. Saygılarımla.
Siz ne söylemek istersiniz eşinize?
Öpüyorum sizi.
Bak.
Allah razı olsun bir şey demedim diye diyemeyeceğim de yani.
Bak kestim koydum, ne diyecek?
Bir şey diyemeyeceğim. Hadi söylenecek her şeyi söyledi.
Her şey bizim gibi olsun, dövüşmesinler.
Ha o diyor nicak olmaz.
Ha, saygı göstersinler birbirine şu varlıkta, yoklukta, darlıkta.
Ya bırak o evliliğin de işte bu. Tuzu biber o tuz biber olmadan yemek yenir mi ya?
Siz ne söylemek istersiniz?
Aynısını söylüyorum oğlum. Çok huzurluyum, çok mutluyum. Allah razı olsun. Herkesten de bu anlayışı beklerim.
Peki eşinize son olarak bir parça söyleyecek olsanız bu hangi parça olurdu?
Vatanımıza, milletimize. Aman Eşref canım Eşref, uykudan uyattın beni, kana boyadın beni. Bak sus diye. Hadi öpüyorum sizi.
Teşekkürler.